İbrahim Karagül, Yeni Şafak Gazetesi. KKTC'de seçim değil, Türkiye karşıtı referandum yapıldı. Bir başkaldırı organize edildi. Sen Gazze'ye girersen ben de Kıbrıs'a girerim. Kimse İsrail'i KKTC'ye taşıyamaz. Kimse Türkiye'ye kılıç sallayamaz. Bu iş birkaç şımarığa bırakılamaz. Seçim bağımsızlık anlamını kaybeder. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde KKTC sandıktan federasyon yanlısı Tufan Erhürman çıktı. Atina ve Rum kesimi sevindi. Brüksel sevindi. İsrail sevindi. Ankara, Türkiye tedirgin oldu. KKTC'nin bağımsızlığından, Türkiye ile entegrasyonundan çok AB ve Rum yanlısı olmayı tercih edenler iktidar oldu. Hemen söyleyelim. KKTC'de bir seçim yapılmadı. Türkiye'yi dışlamaya, Türkiye'den uzaklaşmaya dönük bir referandum yapıldı. Yunanistan, Rum kesimi, İsrail'e yaklaşmaya dönük bir tercih yapıldı. Türkiye'nin yanında değil, soykırımcıların yanında yer aldılar. Coğrafyamızın yanında değil, coğrafya dışı güçlerin yanında yer aldılar. Çünkü bu seçimin tek bir odak noktası vardı. O da Türkiye. Ekrem'le Türkiye'de yapılan neyse KKTC'de yapılan odur. Son yerel seçimlerde Türkiye'de nasıl bir proje uygulandıysa KKTC'de de aynısı uygulandı. Köylere kadar para dağıtanlar, bu para trafiğinde görev alanları CHP yönetiminde belli yerlere atayanlar, bu paranın ve bu trafiğin hesabını hiç vermedi. Kimin parasıydı? Sadece İBB'nin kaynakları mıydı? Yoksa AB'den, Almanya'dan, İsrail'den mi fonlanmışlardı? Türkiye'yi içeriden vurmaya dönük nasıl bir plan uygulanmıştı? Cevabı verilmedi. Şimdi aynısı KKTC'de uygulandı. Başardılar. Adanın kuzeyini Türkiye ekseninden çıkarma yolunda büyük bir adım attılar. Peki bunları kimler fonlamıştı? Burada da bir para trafiği var mıydı? Elbette görünüşte bu bir seçimdi. En fazla oyu alan kazanırdı. Bir demokrasi meselesiydi, sorgulanamazdı. Ama seçimlerin arka planında neler döndüğünü görmeyen ülkelerin başına neler geldiğine çok tanık olduk. Demokrasi körleşmesinin milletleri ve ülkeleri nasıl imha ettiğine çok tanık olduk. Arkada oynanan güç oyunlarını kavrayamayanların ödediği bedelleri, iç işgal senaryolarının seçimlerle örtbas edildiğini, küçük toplulukların bu yönde çok kolay mobilize edildiğini çok gördük. Türkiye karşıtı bir başkaldırı organize edildi. Bizler gerçeği konuşmalıyız. Amaçları, yöntemleri, hedefleri konuşmalıyız. Geniş tarihte seçimlerin değil, o ülkenin kalıcı kaderinin esas olduğuna bakmalıyız. Kıbrıs'ın elimizden çıkmasını, 1974'te bir kısmının kurtarılmasını, bundan sonra ne olacağını düşünmeliyiz. Gazze'deki soykırım, KKTC'nin ne olduğunu bir kez daha anlattı bize. Öyleyse vahim hataların büyük bedellerini ödememek için kişilerin ve partilerin ötesine odaklanmalıyız. KKTC'de Türkiye karşıtı bir başkaldırı organize edilmiştir.
Adanın kuzeyini Türkiye ekseninden çıkarmaya dönük adımlar atılmıştır. Yeni Cumhurbaşkanı'nın dış politikada Türkiye ile beraber yürüyeceğiz mealindeki cümleleri sadece günü kurtarmaya dönüktür. Zaten başka türlüsü imkansızdır. Oldu olacak bunu da yapmayacaklarını açıklasalardı bari. Kıbrıs Anadolu'nun kalkanıdır. Birkaç şımarığa bırakılamaz. Seçim sonuçlarına dair Ankara'dan yapılan açıklamaların tamamında garantör ülke vurgusu yapıldı. Bu vurgu tehlikenin ne kadar büyük olduğunun göstergesidir. Türkiye neden bu ifadeyi kullanmak zorunda kaldı? Tedirginliğin açık olduğu, oynanan güç oyununun açık olduğu bu cümlelerle kendini hissettirmiştir. Kıbrıs sıradan bir ada değil, Doğu Akdeniz'in bekçisidir. Devasa bir askeri üs, Anadolu'yu Akdeniz'den koruyan en önemli yerdir. Türkiye için bu ölümcül gerçek ortadayken İsrail'in, Rum kesiminin, Yunanistan'ın KKTC halkı üzerinden yürüttüğü bu proje Türkiye'yi tehdit etmektedir. Biz Ege'deki adaların statüsüne dair tartışmaları büyütürken onlar bizi KKTC üzerinden köşeye sıkıştırmaktadır. İsrail Rum kesimine yerleşmişti. Şimdi de KKTC'ye mi çağırdınız? Gazze'deki soykırım sırasında İsrail'e ana sevkiyat Rum kesimi üzerinden yapıldı. Almanya, İngiltere, Fransa adadaki üslerden silah taşıdı. Özel birliklerini Gazze'ye sevk etti. Bu ülkelere ait SİHA'lar ve uçaklar buradaki üslerden kalktı, istihbarat topladı, Gazze'yi bombaladı. Sen Gazze'ye girersen ben de KKTC'ye girerim. Bunu İsrail'e siz söylettiniz. Rumlar ve Yunanistan bunu zaten yapacak ama İsrail faktörü Türkiye için yakın tehlike haline aldı. Soykırım yapan bir ülkenin Rumları nasıl kullanabileceğini, ne tür anormallikler yapabileceğini iyi takdir etmeliyiz. Bu haliyle İsrail Türkiye'ye sen Gazze'ye girersen ben de KKTC'ye girerim demiştir. Bunu KKTC halkı söyletti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ağırbaşlılığını, sabrını, itidalini elbette biliriz. Ama bizler olabilecekleri en çarpıcı haliyle ortaya sermesi gereken bireyleriz. Çünkü bu sonuçlarla Doğu Akdeniz'de, Rum kesiminde, Gazze'de yaşanan güç oyunu KKTC'ye taşınmıştır. Bu net. Seçimi silah olarak kullanamazsınız. Dikkat! Artık partiler yok, devlet var. Artık siyasi partiler yok. Artık seçimler gücün kaynağını belirlemiyor. Devletler ve devletlerin merkez iktidar alanları var. Bu sadece bizim için böyle değil, dünyanın tamamı buraya doğru gidiyor. Siz son 3-5 yılda ABD'den bir kez bile seçimler, demokrasi, insan hakları yaptırımları gördünüz mü?
Göremezsiniz. Çünkü bunlar onlar için de anlamını kaybetti. Seçime göre olsaydı İspanya'nın Bask bölgesi şimdi bağımsızdı. Kuzey İrlanda bağımsızdı. İskoçya bağımsızdı. Korsika bağımsızdı. Kaliforniya bağımsızdı. Eski ezberlere takılıp kalırsanız dünyanın geleceğini formatlayacak yeni güç oyunu kurallarını kavramakta gecikir, ortada kalırsınız.
Artık demokrasi seçimler rayından çıktı. Ülkelere karşı bir silah olarak kullanılıyor. Bu değerler istismar edildi.
İfade özgürlüğünün zerresi kalmayan Batı hala bizim coğrafyada kitleleri mobilize ederek had bildiriyor. Buna izin verilemez. 100 milyonunların kaderi 100 bin kişiye bırakılmaz. Ekrem İmamoğlu üzerinden yürütülen proje bir milli güvenlik sorunuydu. Selçuklu'dan Türkiye'ye uzanan devletler sürekliliğini kesintiye uğratmak, yükselen Türkiye'nin güç inşasını sabote etmek amacındaydı. Bunu yaparken de kitleler Atatürkçülük gibi hassas söylemlerle ikna ediliyordu. Bu projenin aynısı şu an KKTC'de uygulandı. Şu bilinmeli ki KKTC Türkiye için yüzlerce yıllık bir davadır. Yüzlerce yıllık bir gelecektir. 100 bin kişinin, 100 milyon kişinin kaderini bağlamasına izin verilmez. Bu tarih böyle bir şeydir. Kimse Türkiye defol diyemez. Bağımsızlık, seçimler anlamsız hale gelir. KKTC Türkiye için başka ülkelerin tehdit üssü haline getirilemez. Kimse Türkiye'nin hassasiyetleri üzerine oyun kuramaz. Kimse Türkiye defol sloganları atamaz. Kimse mitinglerinde Türk bayrağı yasaklayamaz. Kimse Türkiye'ye mesafe koyup Yunanistan'a ve İsrail'e yanaşamaz. Evet, bunları yazmak için henüz erken diyebilirsiniz. Ama bu baş ağrısının nelere yol açacağını hep birlikte göreceğiz. Türkiye, Suriye'de, Gazze'de, Kızıldeniz'de, Basra Körfezi'nde, Lübnan'da, Libya'da, Doğu Afrika'da, Akdeniz'in her damlasında hareket halindeyken bu küçük oyunları yemez. İş öyle bir noktaya gelir ki KKTC'nin bağımsızlığı da seçimleri de anlamsız olur. KKTC'de Türkiye karşıtı siyasi üs olamaz. KKTC üzerinden Türkiye'ye ayar verilmez. Hiç kimse KKTC'yi Türkiye karşıtı siyasi üsse dönüştüremez. Hiç kimse buradan Türkiye'nin askeri gücünü kıramaz. Hiçbir güç KKTC üzerinden Türkiye'ye ayar veremez. Türkiye'nin ezici gücü öyle Rumlarla, federasyonla, Yunanistan'la, İsrail'le sınırlandırılamaz. Silah ve güç sadece İsrail ve Rumlara değil, KKTC üzerinden bize ders vermeye kalkışanlara da gösterilmeli. Kimsenin tanımadığı bir bağımsızlık için KKTC'de İsrail-Yunanistan eksenine izin verilemez. Gerekirse bir savaş daha verilir. Kuzey Kıbrıs acilen Türkiye'ye bağlanmalı. Yarın geç olabilir. Yarın bunu yapacak mekanizmalar bile bulunamaz olur.
İkinci bir barış harekatına mecbur kalabiliriz. Adanın kuzeyi Türkiye'ye katılmalı. Kimse Türkiye'ye kılıç sallayamaz. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin şu cümleleri tehlikenin büyüklüğünü, işin esasını özetliyor. KKTC parlamentosu acilen toplanmalı. Seçim sonuçları ve federasyona dönüşün kabul edilemeyeceğini ilan etmeli ve Türkiye Cumhuriyeti'ne katılma kararı almalıdır. KKTC'de birkaç şımarığın Türkiye'nin büyük tarih savaşıyla dalga geçmesi, soykırımlarla boğuşan dünyanın gerçeklerinden bihaber bu kişilerin sağa sola bakmadan Türkiye ile oyun oynamaları rencide edicidir. Bu Türkiye'yi aşağılamaktır. Kimse kendini Türkiye'ye bağlı hissetmek zorunda değil. Ama bizim de Türkiye ekseni dışındakilerle görülecek bir hesabımız var. Üstelik bu hesap 1000 yıllık. Herkesin dönüp bu tarihin büyüklüğüne bir bakması şart. KKTC'de iç işgalci istemiyoruz. İsteyen Rum kesimine gidebilir. Hiç kimse AB sopasıyla Türkiye'yi dövemez. Hiç kimse Yunanistan, Rum kesimi üzerinden bize ayar veremez. Onların artık böyle bir gücü yok. Ne yaptıysanız yaptığınızla ortada kalırsınız. Hiç kimse soykırımcı İsrail'i KKTC'ye taşımaya yeltenmesin. Bedeli çok çok ağır olur. Türkiye'den, Türk bayrağından rahatsız olanlar pekala İngiltere'ye taşınabilir. Rum kesimine geçebilir. KKTC'yi kimse onların tercihlerine bırakmayacaktır. Bu bilinmeli.
Türkiye'nin mücadele verdiği cephelerde gedik açanlar Türkiye'nin düşmanıdır. Türkiye'nin hesaplaşma yaşadığı ülkeleri evin içine taşıyanlar onlardandır ve iç işgalci olarak tanımlanacaktır. Hiç kimse verilen mücadelenin, şehit mezarlarının üstünde dans edemez. Bunu size yaptırmayız. Kadife devrimciler gibi ortada kalırsınız. Bir sabah kalkarsınız, KKTC diye bir devletin olmadığını, Türkiye'nin bir vilayeti olduğunu görürsünüz. O zaman büyük beklentiler içine girdiğiniz Yunanistan, Rum kesimi, AB ve İsrail'in hiçbir şey yapamayacağını acı biçimde öğrenirsiniz. Uğruna referandum yaptığınız bu güçleri yanınızda bulamazsınız. Kadife devrimciler gibi ortada kalırsınız. Biraz tarihe, biraz coğrafyaya, biraz Türkiye'ye bakın. Büyük küresel fırtına yaklaşırken kimse kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Kulağınızdan tutup yere çalarlar. Birkaç şımarığın 1000 yıldır coğrafya formatlayan bir millete, 1000 yıldır bu coğrafyada tarih inşa eden bir devlete başkaldırısı affedilmez.
Biz İsrail sınırına ulaşırken siz İsrail'i KKTC'ye taşırsınız, öyle mi? Kimlerin oyununu oynadığınızı gördük. Kimlerin silahını kullandığınızı gördük. Ama siz, patronlarınız bizim neler yapacağımızı gördüğünü sanmıyoruz. Siz de öğreneceksiniz, onlar da öğrenecek. Artık İsrail'e karşı bir cephemiz daha var. O da KKTC. Rum kesimi, Yunanistan umrumuzda değil ama İsrail ile her cephede hesaplaşacağız.
Biz İsrail sınırlarına ulaşmaya çalışırken siz İsrail'i KKTC'ye taşıyacaksınız, öyle mi? PKK da aynısını Suriye'de yapmıştı. Ne ölümcül bir hata yaptığınızın farkında bile değilsiniz. Çok yakında öğrenirsiniz. İbrahim Karagül, Yeni Şafak Gazetesi.